Şeker Begoviç o golü atsa, maç üç bir olsa dünya bambaşka bir yer olacak. Olmadı. Olsun. Metin Ali Feyyaz atsın. Beşiktaş'ım şampiyon olsun.
Bu sezon hiç bir arada oynayamamıştık. İki maçtır oynuyoruz. İki maçta iki galibiyetimiz var. Çok zevk alıyoruz beraber oynamaktan. Tabii bütün takım olarak çok zevk alıyoruz. Bugün de farklı bir galibiyet ve ilk yarının liderliği. Bizim için çok mutlu bir olay.
Evet Ali, sen ne diyorsun?
Yorucu geçen ve sakatlıklarla e, uğraştığımız bir ilk yarıdan sonra e, şöyle güzel bir maçta ilk yarıyı bitirdik. beş gollü çok güzel. Bir arada oynamak da çok güzel. Seyircimize devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Kutluyoruz bu arada.
Nihayet bir araya geldik. Çok mutluyuz. Başarılarımız devam edecek.
Biz sadece birer bireydik ama Metin Ali Feyyaz dönemi sadece bizim dönemimiz değil. Rıza'nın, Şifo'nun, Fikret abinin, Ziya abinin, Gökhan'ın, Zeki'nin, hepimizin dönemi, Şenol'un, hepimizin dönemi.
Bizde mükemmel bir arkadaşlık vardı. Mükemmel bir ortam vardı. Ben yıllarca o takımın kaptanlığını yaptım. O öyle bir takımın kaptanlığı yaptığım için de gurur duyuyordum. Onun için o bir takımın da bir parçasıydı Süreyya.